Karakteri birbirinden farklı birçok insan bir araya geldik. Ben herkesi anladım ama benim anlaşılmam birazcık uzun sürdü. Sahra ilk başta bana çok tuhaf davranıyordu. İşte böyle hakaretvari konuşmaları vardı. E, üslubundan rahatsız oluyordum. Anlaşamıyorduk diyeceğim ama ben herkesle anlaşırım çünkü benim ılımlı bir yapım var. Daha sonra Begüm'le biraz yakınlaştık ve e, ben onların akşam sohbetlerine katılmaya başladım. Hasan'ın da sohbetleri hoşuma gitti. Sahra da onlarla beraberim diye artık bana karşı olan üslubunu düzeltti. Bir de fark ettim ki beni dinlemiyordu ama Hasan'ı ve Begüm'ü dinliyordu. Kendini kötü olan huylarını değiştirmeye çalışıyordu. O yüzden ben de onun şans hak ettiğini düşündüm ve konuşmaya başladım. Hasanlar da rica etti. Sahra normalde iyi bir kız. Sadece söyleyeceği şeyi, üslubu yanlış olarak söylüyor. Ona şans ver dediler. Ben de deneyeceğimi söylemiştim ve gerçekten sonradan da kendini düzeltti. Ben de ikinci bir insan olmadığım için Sahra ile olan sorunlarımı geride bıraktım ve ada hayatında arkadaş olduk. Adada zıpkınla avlanmaya ilk başlarda Bozok çıkıyordu. Daha sonra ama enerjisinin düşük olduğunu söylüyordu ve oyun olmayan günlerde bile çıkmadığını gördüm. Zıpkın da orada boş boş duruyordu ve gerçekten de çok açtık. Ben de normalde skubacıyım. Hiç daha önce hayatımda balık avlamamıştım. Ama zıpkın boş duracağına bu gö- görevi üstleneyim dedim ve şansını denedim. Balık tuttuğum zaman sevincim, sevincimi Bozok'la paylaşmak istedim. Çünkü o bu, o bu işi biliyor, işte bu balık güzel ya da işte aferin falan desin anladığı için. Ama onun bana karşı yaklaşımı gerçekten beni çok şaşırttı. İşte ilk balığa çıktığım zamanlarda da zaten herkes bildiği işi yapsın. İşte köpek balığı tutsun da ondan sonra ben işte zıpkınla avlanıyorum desin falan gibi bir şeyler söylemişti. Benim amacım Bozok'un önüne geçmek değildi. Zaten her balığa çıkmadan önce kendisine sordum. Zıpkına çıkacak mısın? Hani çıkmayacaksan ben çıkayım. O yüzden tutumunu yanlış buluyorum. Ben sadece arkadaşlarım için, yani bunun içinde Bozok da var, herkes için çaba sarf ettim. Turabi biraz değişti. En başta Hasan'a düşmanım demesi ve Hasan'a yazmaya başlaması bana çok garip geldi. Çünkü karşı takımdaki arkadaşlarımız bile düşman değil, bizim sadece rakiplerimiz. Onlar bile düşmanımız olmazken aynı adadaki arkadaşın, seninle aynı mücadeleye çıkan takım arkadaşın nasıl düşmanın olur hiç anlayamadım ve hala anlamış değilim. Benim dönemimde Birleşme Partisi yoktu. Ben hiç o duyguyu yaşayamadığım için uzaktım. Ama arkadaşlarım yaşadıkları için anlatıyorlardı işte tekrardan yenileniyorsun, o gün temiz kıyafetler giyiyorsun, makyaj yapıyorsun, arkadaşlarına müzik dinliyorsun, eğleniyorsun ve Survivor'a yeni baştan başlıyorsun demişlerdi. O yüzden ben de bir heves o duyguları yaşamayı bekliyordum. Ama nasip olmadı. Her şey zaten ilk Survivor'daki gibi oldu. O zaman dışarıda ödül de kazanmamıştım. Hiç adadan ayrılmamıştım ve Birleşme Partisi görmemiştim. Şimdi de gene dışarıda ödül kazanamadan ve Birleşme Partisi görmeden ayrıldım.
Nadia'da da bir hafta daha kalabilmek için her türlü plana uyum sağlayabileceğini daha önce zaten ben ve arkadaşlarıma söylemişti. Beni yazmasındaki sebep Bozo'yu adada tutmaktı. Çünkü son zamanlarda Turabilerle birleşip dört kişilik bir grup olmuşlardı. Bozok'la beni karşılaştırmak istedikleri için beni yazdığını düşünüyorum. Ee, Survivor'da duruşunuzu bozacak ya da oyunlardaki performansınızı, performansınızı etkileyecek kötü şeyler de oluyordu. Bunların en başında takım arkadaşınız siz oyun esnasında sizin böyle moralinizi o an bozacak kötü şeyler söylüyordu. Bunu en çok bana Bozok yaptı. Ama ben yine sakinliğimi korudum. Zaten normalde de sakin biriyim. Bozok'un ismini yazmamdaki sebep de zaten en çok beni artık bu tavırlarının üzmesiydi. Gönüller Adası'nda bütün takımı toplayacak bir lider yok bence. Çünkü şimdiden ikiye bölündüğünü itiraf etti herkes. Bir gruptaki lider Turabi, öteki gruptaki lider Hasan. Yani kızlara liderlik yapıyor gibi değil aslında. Daha çok hani doğrularıyla bir araya gelen bir grup onlar. Ama gene de yaşı ve olgunluğu itibariyle e, bir nevi de lider aslında Hasan. Normal hayatta Hilmi Cem'i tanımıyorum. Bu yarışmada bir araya geldik. Daha önceki Survivor'da onu izlediğim zaman çok efendi bir duruşu vardı. Bizim yarışmamızda da herkesin içindeyken çok sempatik ve güler yüzlü. Ama kimse yokken, böyle baş başayken de bir anda böyle agresifleşen, sert bakabilen ya da bazen sorduğunuz soruya cevap bile vermeyen bir tutum sergiledi. Ben bu tutumlarında Turabi ile birbirlerine verdikleri sözün çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar Taner'de varken üçü bir arada arkadaş olup sadece kendileri sohbet edip diğer hiç kimseyle muhatap olmak istemiyorlardı. O yüzden e, biraz Turabi'den o konuda etkilenmiş olabilir. Çünkü konuşacağı zaman Turabi'nin gözlerine bakıyordu ya da bazen konuştuğu zaman sonradan Turabi'ye bakıp ya konuştum ama hani böyle kusura bakma bakışını görüyordum. Bence kendi duruşunu sergilemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yirmi dört yaşında artık kişiliğinin oturması gerekiyor. Ben hep birlik beraberliği savunan biri olarak adada iki grup olduğunu en son kabul eden kişiyim herhalde. Çünkü hep üç kafadarın kendi arasında sohbet etmek için, daha rahat konuşmak için bir araya geldiğini düşünüyordum. Ama daha sonraki söylemlerinden on ve itiraflarından artık iki grubuz dedikleri için ben de bölünme olduğunu fark ettim. Hedefim finaldi. Benim için erken bir veda oldu. Bu vedaya birinci sebep benim doğru bildiğim yoldan sapmamam oldu. Çünkü isim yazacağımız konseye geldiğimiz gün Hilmi Cem bana kim yazacağımı sorduğunda ona Bozok dedim. Çünkü adadaki tavırları hoşuma gitmiyor. Oyunlarda konsantrasyonumu bozacak şeyler söylemesi. Bu sebeple Bozok'u yazacağımı söyledim. O da bana dedi ki Özlem gün gelir devran döner, işte senin için iyi olmaz demişti ve söylediğini yaptılar. Benim ismimi söylediler konseyde.